Herkes Okusun diye programından herkese tekrar sevgiler. Bir süre ara vermiştik ve bu aranın ardından şahane bir isimle tekrar geri döndük. Doçent Doktor sevgili Alper Bilgili hocam yanımızda, sosyolog arkadaşım. Nasılsınız Alper hocam?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Alper hocamın ben 5 kitabını da okudum. Hepsi birbirinden kıymetli. Sanıyorum öncelikle bunları bir başka bölümde konuşacağız. Şu an değil ama yine de göstermek istiyorum. Karınca İncitmez, Arthur Balya'nın Tuhaf İntikam Planı. Ben çok keyif almıştım. Bir başka bölümde onu konuşacağız, değerlendireceğiz. Dini Cevaplar var. Bu bir proje kitabı. Alper Hoca'nın kısmıyla ilgili konuşacağız. Bilim Susunca son kitabı yine çok faydalı bir kitap ve Bilim Ne Değildir? Bunlar aynı minvalde yaklaşık. Ama biz bugün Alper Hocam son kitap olduğu için Bilim Susunca'dan gidelim diyorum.
Tabii ki.
Çünkü içerikler ve soracağım sorular yaklaşık aynı. Hemen başlayalım çünkü süremiz kısıtlı. Alper Hocam öncelikle ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyidir. Her şey yolunda. Siz iyisiniz.
İyi ki biz de iyiyiz. İyi ki varsınız. Gerçekten ben en azından kendi adıma çok faydalanıyorum diyebilirim.
Sağ olun.
Şimdi biz bugün daha çok bilim susunca ne olur, din ve bilim ilişkisi, teoloji bilim ilişkisi üzerinde konuşacağız ve hemen ilk sorumla başlıyorum. Francis Bacon'ın kitabımızın sayfa 18. kısmında bir sözü var. Bu fikre katılıp katılmadığını sormak istiyorum. Diğer bazıları için ise bilimin prestiji onun aşkın olanla münasebetinden gelir. Örneğin modern bilimin kurucularından biri olan Francis Bacon'a göre bilim ve sanat Tanrı'nın yüceltilmesi için kullanılmalıdır. Kullanılmalı mıdır hocam? Katılıyor musun?
Tabii bir Müslüman olarak ben katılıyorum. Ne kadar kullanılıyor ayrı bir hikaye.
Hı hı.
Ama bilhassa bugün bu konu çok önemli. Çünkü modern dönemde dinin azalan bir prestiji var. Bunun yerine ikame edilmeye çalışılan iki şey de herhalde bilim ve sanat. Özellikle 19. yüzyıldan itibaren ama 20. yüzyılda artarak sanatın ve bilimin dinin bazı fonksiyonlarını yerine getirmeye zorlandığını zaman zaman görüyoruz. Bu anlamda Francis Bacon'ın işte bilim aslında Tanrı'nın yüceltilmesi için kullanılabilecek bir araçtır demesi kıymetli. Özellikle bugün bunların çarpıştırıldığını düşündüğümüzde böyle alternatif görüşlerin var olduğu, hatta bu görüşü işte bilimin, modern bilimin kurucusu olan isimlerden birinin yapması daha da kıymetli. Bu anlamda ezber bozan bir görüş. Ama bilim tarihini iyi bilenler için bu çok sıra dışı bir görüş değil. Yani sadece Francis Bacon'ın söylediği bir söz değil. Örneğin işte bunlara doğa felsefecileri denir ya da doğa teologları denir.
Hı hı.
Onların yaptığı şey de şu. İşte Tanrı'nın iki tane kitabı var. Bu kitapların bir tanesi doğa kitabı, bir tanesi de kutsal kitaplar. Ve bu ikisini birbiriyle beraber paralel bir şekilde okumamız gerekir.
Hı hı.
Çünkü doğa kitabı bize Tanrı ile ilgili bir şeyler anlatır ama kutsal kitaplar da anlatır. Dolayısıyla tam bir bilgiye sahip olmak için iki kitaptan da faydalanmak gerekir. Bu anlamda bilim dinin bir rakibi değil, tam tersine dini daha iyi anlamamız, Tanrı'yı daha iyi anlamamız için önemli bir araçtır deniliyor.
Hı hı.
Ben de katılıyorum bu görüşe tabii.
Hı hı. Hı hı. Yani ben de bir fizikçi olarak algılayamıyorum din ve bilimin çatışması durumunu algılayamıyorum. Çünkü var olan bir sistem var, kurulmuş bir şekilde. Nasıl olduğuyla ilgilenmiyoruz ama sonuç itibariyle var. Bu sistemi çözmek de bilimin işi. Yani dolayısıyla bilim ve teolojinin çatışması bana da niyeyse böyle bir mantığımı oturtamıyorum. Sayfa 65'te kitabınızda çok güzel bir bölüm var. Orayı özellikle okumak istiyorum. Nobel ödüllü Aziz Sancar'ı da referans vererek demişsin ki hocam, modern tıbba önemli katkılarda bulunan isimler dini inançlarını gizlememektedirler. Esasen tıp otoritelerini veya bilim insanlarını din ve bilimden birini seçmeye zorlamak felsefecilerin hatalı ikilem dedikleri mantık hatasına güzel bir örnek teşkil eder demişsin. Bir bilim insanının bir yandan vebayı veya koronavirüs pandemisini bitirmek için uğraşırken bir yandan da dua etmesinde mantıksal açıdan bir engel bulunmamaktadır demişsin. Ben de aynı fikirdeyim. Peki, din ve bilimin
Yani şunu söylemem lazım. Tarihte din adına konuşan bazı kişilerle bilim adına konuşan ya da konuştuğunu iddia eden bazı kişilerin çatışmaları da olmuştur.
hı hı,
Yani böyle hiçbir şey yaşanmadı demiyorum tabii ki.
hı hı, hı hı,
Ama özü itibariyle dinin ve bilimin doğaları gereği, yani doğaları onları çatışmaya zorlar ifadesi hatalı bir ifade.
hı hı.
Yoksa mesela kilise zaman zaman din adına konuştuğunu iddia edip bilim insanlarına zulmetmiştir tarihte tabii ki böyle ya da konuşmalarını engellemiştir.
Galileo gibi.
Tabii Galile vakası gibi ama orada şuna dikkat etmek lazım. Yani kilisenin o yaptığı gerçekten Hristiyanlığın bir emri mi?
Hı hı, hı hı, hı hı,
İncil'in bir emri mi? İsa'nın öğretileriyle uyumlu mu değil mi? Ya da İslam adına birisi bir şey yapıyorsa bu Kur'an'ın söylediği bir şey mi? Buna dikkat etmek lazım. Şimdi yakın zamanda CERN deneyi soruldu bir Müslüman tanınan bir kişiye.
hı hı, hı hı,
Yani hoca hani diye anılan bir kişiye soruldu. O dedi ki yani bu israftır dedi. Şimdi mesela Kur'an'a baktığımızda ne görüyoruz? İnananların yerin ve göğün yaratılışı üzerine düşünmeleri inananlar üzerine bir vazife.
CERN'de de tam olarak bu yapılıyor. Yerin ve göğün nasıl başladığının anlaşılması üzerine bir emek. Dolayısıyla onun pratik faydası olmasa da orada yapılan aslında doğanın gizemlerini çözen, bir Müslümanın tefekkür için malzeme çıkarabileceği bir hadise. Dolayısıyla bazen bizim şuna dikkat etmemiz lazım. Yani Kur'an'ın söylediğiyle Kur'an adına konuştuğunu iddia edenlerin söylediği her zaman aynı olmayabiliyor. O yüzden yani tarihte çatışmalar olmuş da olabilir ama benim düşüncem bunun doğaları gereği bir çatışma olmadığı, özellikle tek tanrılı dinlerden bahsediyorum.
Hı hı.
Tek tanrılı dinlerin genelde doğa üzerine düşünmeye yönelik birçok ayetinin bulunduğunu ifade etmeye çalıştım.
Şimdi hocam ben de bir yine işte fizikçi olarak şunu söylemek istiyorum bu noktada. Yani Kur'an-ı Kerim'e ne kadar fazla disipline hakim olursan o kadar iyi anlayabilirsin. O kadar Kur'an-ı Kerim sanki kendini bir gül gibi açar gibi düşünüyorum. Mesela işte evrenin genişlemesi. Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Biz onu gittikçe genişletmekteyiz ve ivmelenerek bir genişleme. Şimdi biz teknolojide, bilimde, astronomide bu kadar gelişmemiş olsaydık evrenin genişlediğini keşfetmemiş olacaktık. Ama bu bize ne kadar güzel bir ufuk açtı. Yani beni çok etkiliyor.
Hı hı, hı
Yani 1400 yıl önce bunun bilinmesi mümkün olmayan bir dönemde biz bunu şu anki bilim ve teknoloji sayesinde keşfettik. Bilimde de, teknolojide de, felsefede de, fen bilimlerinde de, sosyolojide de, her türlü edebiyatta da ne kadar kendimizi geliştirirsek sanıyorum Kur'an-ı Kerim'i de zaten daha rahat anlarız.
hı, hı. Tabii yani hem öyle teorik olarak bilgi dağarcığımızı artırması var hem de şunu da unutmamak lazım. İnananlar ilk dönemden itibaren bilimi dinin bir dini emirleri yerine getirmek için bir araç olarak da en azından belirli inananlar diyeyim görmüşler. O anlamda az önce dediğiniz şeyle bağlarsak şimdi işte dua mı ediyoruz yoksa koronavirüse ilaç mı buluyoruz? Şimdi bu ikilemi hatalı bulduğumu, neden hatalı bulduğumu orada anlatmaya da çalıştım. Mesela ilk dönemler kurulan hastanelere bakın ki ilk dönem kurulan hastaneler Hristiyan ve İslam aleminde aslında tek tanrılı dinlerin motive ederek kurduğu kurumlardır. Antik Yunan'da mesela hastane var ama daha çok askerlere yöneliktir. Hastanelerin halka yönelik olması tek tanrılı dinlerin biraz getirdiği bir uygulama genel anlamda. Şimdi böyle baktığımızda şunu görüyoruz. Mesela o bimaristanlara baktığımızda ilk dönem hastanelerin İslam dünyasında duvarlarında şifa ayetleri yazıyor.
Şimdi bir yandan hastalıkları gidermek için bilimsel çalışmalar yapıyorlar, uygulamalar yapıyorlar. O dönemin tıbbı ne kadar ilerlediyse artık. Ama bir yandan da Kur'an'ın ayetlerini oraya koymuşlar. Yani aslında Allah'ın insanlar yoluyla diğer insanlara şifa verdiğini düşünüyorlar.
Hı hı.
Yani şöyle bir düşünce yok. Ayet var, işte uygulamaya gerek yok. Ayet var, tıbbi anlamda gelişmeye gerek yok demiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İkisini de Allah'ın şifa vermesini birbirini destekleyen bir şey olarak görüyorlar. Bu anlamda hem İslam'ın resmedilişi, bilim tarihinin resmedilişi bazılarınca bu gerçekleri görmezden gelinmesine neden oluyor. Ama işin kötü yanı bazen Müslümanlar da bunu bilmiyorlar ve onlar da sanki bunlar birbirinin alternatifi gibi düşünüyorlar. Mesela geçen gün Pakistan'da belki denk geldiğiniz internette. Doğrusu genelde bu tip haberlerin yalan çıkma ihtimali de var. O şerhi de düşeyim oraya ama işte Pakistan'da iddiaya göre bir yangın çıkıyor ve ezan okuyorlar.
Hı hı.
Hani söndürmek için.
Hı hı.
Yani bu akılla bağdaşacak bir şey değil. İslami bir şey de değil işin gerçeği. Yani mesela o zaman Kur'an'da zırhla ilgili ayet var değil mi? O zaman aynı şekilde zırh da kullanılmasın. Hani Allah bizi korur diye düşünülüyorsa zırh da kullanılmaz.
Evet. Evet.
Yani Kur'an'da teşvik edilen bir şey de olmaz.
Tabii. Bizde tedbir var yani zaten dinimizde tedbirini alacaksın.
Tabii. Tabii. Tedbir ayrı ve onu uygulamakla da yükümlüsünüz.
Tedbir tek
Yani bunu bir alternatif olarak görüp ya işte daha dindarsan tedbir de almazsın gibi bir anlayış aslında dini bir anlayış değil.
tedbir bizden, takdir Allah'tan.
Hı hı, öyle derler, evet.
Yani efendim yok Kur'an-ı Kerim alıp işte yakarsan Kur'an-ı Kerim yanmaz gibi vesaire. Yani Allah bazı bilimsel yasalar koymuş. Çünkü bu bilim yasaları da yine bizim kafamızın çok karışmaması için bence. Yani belli kurallar olmalı ki bizim de dünyanın biraz daha yaşanılabilir olması için. Yoksa elmayı Allah gökten de yağdırabilirdi ama onu bir sisteme bağlamış. Yani bir ağaç, işte tohum, ondan sonra filizlenecek. Ondan sonra işte çiçek açacak, meyve verecek. Yani zaten bilimin de görevi sanıyorum bunların nasıl olduğunu analiz etmek.
Tabii hem analiz etmek hem de onun pratik hayatta o yasaların öğrenilip kullanılmasıyla beraber aslında bir yerde de hayatı kolaylaştırıyoruz.
Birbirini tamamlayan şeyler.
Yani bilimi teknolojiye çevirip yani bugün atalarımızın çok kolaylıkla öldüğü birçok hastalık tarihe karıştı.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi artık ciddiye bile almadığımız hastalıklar. Ama daha 100 yıl önce insanlar çok rahat ölüyorlardı o hastalıklardan.
Ama hocam, peki tam bu noktada bilimin, tıbbın gelişmesi için şimdi etik değerleri biraz konuşalım.
Hı hı hı.
Yani gelişmesi için bazı etik değerlerin üstünü örtebilir miyiz, görmezden gelebilir miyiz? Mengele'nin yaptığı gibi.
Hırslı biriydi. İşte sanıyorum Hitler döneminde.
Tabii.
Bazen bilimsel bir konuda haklı çıkma arzusu onu esir alıyordu. O dönem onunla beraber çalışan bir kardiyoloğun anlattığına göre Mengele bir gün emrinde çalışan bir diğer doktorla eklem rahatsızlığı yaşayan ikizlerle ilgili bir tartışmaya girdi. Mengele'ye göre 7-8 yaşındaki bu çingene ikizlerin eklem rahatsızlıkları yaşamalarının ardında tüberküloz olmaları yatıyordu. Ancak emri altında çalışan doktorlar araştırmalarında böyle bir bulguya rastlamadıklarını bildirdiler. Mengele başta radyolog olmak üzere tüm doktorlara yanıldıklarını göstermek için iki çocukla beraber dışarı çıktı. Kısa bir süre sonra dönen ölüm meleği yanıldığını itiraf etti. Ruh hali değişmiş, öfkesinin yerini sükunet almıştı. Radyoloğun sonradan öğrendiğine göre Mengele çocukları enselerinden vurduktan sonra henüz vücutları sıcakken tüberküloza dair bir işaret bulacağı ümidiyle akciğerlerini ve diğer organlarını açıp incelemişti.
Evet. Yani
Bilim nerede durmalı?
şimdi ben tabii
Bilimin etiği olur mu hocam? Bunlar da son sorularımız olsun. Aslında kitapta ve sizle daha konuşacak çok şey var.
evet. Ya şöyle, şunu unutmamamız lazım. Bilimin ben etiğe tabii dine de hatta ihtiyacı duyduğu yerlerden birisi bence bu.
Hı hı.
Yani bunu seküler bir şekilde de yapılabilir tabii. Ama orada başka tartışmalar girer. Onlara çok burada girmek istemiyorum şu an. Ama bilimin etiğe şöyle bir ihtiyacı var. Bilimin doğası gereği onu sınırlayan çok bir şey yok aslında.
Hı hı.
Yani hani hiçbir etik kaygımız olmasa aslında en ideali insanlar üzerinde deney yapmak.
Hı hı.
Neden? Çünkü insan, yani ben fare üzerinde deney yapmaktan çok daha fazla şey öğrenebilirim. Hatta Mengele'nin yaptığı gibi tek yumurta ikizleri üzerinde deney yapmak çok çok daha fazla şey gösterir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sizin de ikiziniz var galiba ama tek yumurta değil sanırım.
Benim de ikizim var, çift yumurta. Ama işte bu nerede? Yani bunun bir sınırı.
Onu anlatacağım. Yani bu cidden bir problem ama bunu okurken işte hepimizin tüyleri ürperiyor. Bunu kabullenmek istemiyoruz.
Hı hı.
Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, öncesinde de var bu tartışmalar ama İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra birçok konuda bu anlamda sınırlama getirildi. İşte denekler nasıl kullanılabilir, onların rızası nasıldır, hatta rızası olsa bile bazı deneyleri yapamazsınız onlara gibi birçok.
Günümüzde hayvanlar üzerinde yapılan deneylere bile ne kadar karşı çıkan bir kesim var.
Tabii, tabii ama şunu unutmamak lazım. Aslında bilimin doğasından gelen bir engel yok burada.
Yok.
Yani bilim bu konularda kördür, sağırdır, ilgilenmez. Yani yaptığın etik mi, değil mi, iyiye mi kullanılacak, kötüye mi kullanılacak?
Hı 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 hı.
Bilim buralarıyla ilgilenmez. O yüzden bilime dışarıdan biz etik kurallar getirip onu sınırlamamız gerekir. Bu anlamda da her şeyin cevabının bütün, yani doğa ile ilgili değil sadece. Hayatımızdaki her adımımızı Tek şekillendirecek şey bilim diye düşünürsek hatalı oluruz.
Çift kanatlılık değil mi hocam?
Çünkü bilim,
Bak mesela dinle bilimin işte çatışmadığı, aksine birbirini tamamlaması gerektiğine bir örnek daha.
tabii yani bilim dışında bizim rehberlere ihtiyacımız var. Tek rehberin bilim olduğunu düşünmek hatalı. Tabii ki doğayı anlayacaksak, işte aşıyı bulacaksak vesaire, tabii ki burada esas rol bilimin.
Hı hı. Hı hı.
Ama bilimin tek başına bütün soruları cevaplayacağını düşünmek hata olur. Şunu unutmamak lazım. 20. yüzyıl bize bu konuda çok acı tecrübeler gösterdi. Dünyanın en kanlı yüzyılı. Hani John Lennon'ın bir şarkısı var, Imagine diye. İşte dinler olmasaydı dünya cennete dönerdi diye. Yani onun dizeleri vardır.
Hı hı hı.
Yani bu şarkı çok zamansız bir şarkı. Çünkü 20. yüzyılda iki tane dünya savaşı bize dinler olmasa da, ki insanların en sekülerleştiği dönemden bahsediyoruz. Milyonlarca, yüz milyonlarca insanın hayatının zehir olduğunu, öldüğünü, öldürüldüğünü vahşi hem de hiç görülmemiş şekilde gösterdi. Bu nedenle bilimin tek başına, bilimin çok önemli bir rehber olduğunu inkar etmeden elbette, ama bilimin işte dışarıdan felsefeyle, zaman zaman dinle desteklenmesi gerektiğini düşünenlerdenim ben de.
Evet. Hocam, vaktimiz çok daraldı ama ve sürede hatta neredeyse bitti ama ben şu soruyu da çok, çünkü güncel bir konu olduğu için hemen araya sıkıştırmak istiyorum. Din, ya hep farklı bir algı vardır ama öyle değil. Dindar toplum aşıya daha az direnç mesela göstermiş. Hep tam tersi gibi düşünülür. Sanki işte dini daha çok yaşayan insanlar daha çok tepki gösterdi gibi düşünüldü. Ama nitekim geçtiğimiz günlerde yayımlanan bir rapor dindar toplumların aşıya karşı daha az direnç gösterdiğini ortaya koymaktadır demişsiniz. Referans olarak da kitapta zaten kaynak yazıyor.
Yani o konuda çok basit ezberlere dönüldü. İşte dindarlar aşıya karşı, sekülerlerin hepsi aşıyı destekliyor gibi. Böyle bir şey yok.
Hı hı.
Tabii yani şu tartışmalara burada girmiyorum. Aşıyla ilgili soru işareti olan herkesi de işte böyle bize çip takacaklar vesaire gibi düşünmemek lazım. Yani aşıyla ilgili makul olmayan çok itiraz var. Aşıyla ilgili ya hani daha önce de böyle yan etkisi olan aşılar oldu, acaba biraz beklesek mi diyenler var.
Hı hı. Hı hı. İki taraf da haklı aslında. Haklı olduğu taraflar var.
Yok, ben iki taraf haklı olduğunu düşünmüyorum. Mesela ben 3 BioNTech'imi olmuş bir insan olarak söylüyorum.
Ben de ama faz aşamaları tamamlanmadı vesaire.
İşte onu anlatacağım. Ya ben 3 BioNTech'imi gidip tıpış tıpış tabiri caizse olmuş bir insan olarak burada soru soran herkesin işte ahmak olduğunu, hepsinin böyle işte bize çip takacaklar, bizi öldürecekler gibi hani böyle bir basite indirgenen, dalga geçilen bir yere de getirmemek lazım.
Hı. Ben de oldum.
Çünkü bilim hepimiz için, bilim hepimiz için değerli. Dolayısıyla işte siz ne anlarsınız, yok olun, gidin, defolun. Bu iyi bir yöntem değil. Maalesef Türkiye'de de dünyada da bu süreçte bu bilim üzerine İyi bir etkileşimde bulunamadığı devletler de bulunamadılar. Halkla iyi bir diyalog da kuramadılar.
Hı hı.
Yani hiçbir devleti ayırt etmeden söylüyorum.
Hı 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 hı.
Daha az başarılar vardı, çok başarısızlar vardı. Ama genel olarak bu iyi yönetilmedi bu süreç. Tabii biraz hazırlıksız da yakalanıldı.
Beklenmedik bir şeydi.
Onu da görmek lazım. Ama bu topyekün işte herkes dindarlar daha uzaktır gibi bir anlayışı mesela Papa ilk çıktığı günden itibaren aşı olunması gerektiğini söyledi. Diyanet İşleri Başkanlığı bu konuda Türkiye'de olumluydu.
Hı hı. Fikrini beyan etti.
Suudi Arabistan işte hacı erteledi, durdurdu.
Hı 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 hı.
Yani burada böyle toptancı düşünmek doğru.
Görmezden gelinmedi. Hı hı.
Ha, bunun yanında işte Ortodoks din adamı mesela dedi ki işte eşcinsel yapacaklar insanları. Yani bu tip izahlarda yapan da oldu ama bunun bir sekülerlik ya da seküler olmamak çok bir belirleyici olmadığını düşünüyorum ki tersi kanıtlar da var.
Evet. Hocam daha konuşulacak çok konu var. Bu konu çok su götürür mü derler, ne derler?
Evet.
<laughs> Yani dolayısıyla bunu da sınırlı tutalım ama kitapları muhakkak alın. Bilim Susunca ve Bilim Ne Değildir. Bir başka bölümde Alper Hocam sizi yine bekliyorum. Çünkü diğer kıymetli kitaplarınızı da değerlendirmek istiyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.